Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Saruhan, Türkçe kökenli olan isminiz Harizm'den gelip Anadolu'ya yerleşen Saruhan oğulları beyliğinin kurucusu ve sarışın hükümdar anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız, sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Sağduy Adınız sizi dinamik, huzursuz, bağımsız, zorlukları kabul etmeye hazır ve açık sözlü kılıyor. Değişimden, seyahat etmekten ve yeni deneyimlerden zevk alırsınız. Adaletsizliğe tepki olarak adalet oluşturmaya yardımcı olmak için yolunuzdan çekilirsiniz.'' Çok özgün ve tanıtımcısınız. Planlarınızı gerçekleştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Beğendiğiniz ve hoşlanmadığınız kişiler olabilir. İnsanların sizin hakkınızda iyi bir iyi bir ilk izlenim bırakıp bırakmadıklarını ön tahmin edebilirsiniz. Bazen değerlendirmelerinizde haklısınız. Diğer zamanlarda ön duygularınız tarafından renklendirilebilir ve bu nedenle yanılabilirsiniz. Yeni girişimler için sınırsız hevesleriniz olsa bile detaylara takılmaktan ve monoton işler yapmaktan hoşlanmadığınız için işler rutin hale geldiğinde çabucak ilginizi kaybedersiniz. İşlerinizde sabır ve tutarlılık eksikliğiniz, dürtüsel davranma eğiliminiz sonradan pişman olacağınız eylemlere, özellikle kafanızda kazalara yol açabilir girişimlerinizde zor ve öncü bir iş yaptığınızı ancak başkalarının faydalandığını görebilirsiniz. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Bükülmezlik, irade gücü, devamlılık, motivasyon, azim, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, yöneticilik, liderlik, aktivite, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir. Umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut. Fiziksel ve zihinsel gerilimden dolayı depresyon, mide ülserleri görülebilir. Bu durum gözleri, kulakları, sinüsleri etkileyerek saç dökülmesine neden olabilir. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız, kişiler arasındaki uyumsuzlukların sebepleri hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ç, ş, yumuşak g gibi işaretli harfler ile noktalı ö, i, ü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gül hecesi geçen isimlerin genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim verilirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsminin içerisinde bu harfleri taşıyan kişiler, nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak, kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu, belirsizliği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz kiloyu göstermediği gerekçesiyle genellikle kadınlar tarafından tercih edilen siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Siyah ve gri lekeleri sadece rengin ışığını ve renk değerlerini vermesi için çizgi, kontür ve nokta şeklinde giysilerinizde kullanabilirsiniz. Siyah kullanan kişiler psikolojik olarak kendilerini saklamak eğilimi gösterirler ve Renklerin enerjilerinden faydalanamadıkları için depresif ruh hali içerisine girebilirler. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı Kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve beş tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bilinmediği için televizyon sunucuları dahil olmak üzere genel olarak toplumumuz kıyafetlerde yanlış renkleri ve lekeleri bir araya getirerek kullanmaktadırlar. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için Kırmızı ve pembe renk tonlarını turkuaz ve yeşil renk tonları ile turuncu renk tonlarını mavi ve çivit mavi renk tonları ile sarı ve bej renk tonlarını mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk tonları ile birlikte kullanabilirsiniz. Ayrıca spor kulüpleri de formalarda ve eşofmanlarda Doğru noktalarda doğru renkleri, lekeleri kullanamadığı için oyuncuların enerjisini ve motivasyonunu düşürerek takımlardan gereken verimliliği alamıyorlar. Türkiye'nin en eski kulübü Renksiz Takım, Beşiktaş'ı buna örnek gösterebiliriz. Bu yüzden rakipleri arasında 3. sırada durmaktadır. Kulüpler takım ruhu oluşturarak başarılı olabilmeleri için sporcu analizlerini yaptırarak renkleri ve yıldızları birbirine uygun oyunculardan kadrolarını yapmaları gerekmektedir. Uyarılarımıza rağmen kulüp yöneticileri bilgileri olmadığından henüz konunun farkına varmış değiller. Milli takımlarımızda bile aynı hatalar yapılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, mutlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturmak için renklerimizin ve yıldızlarımızın uyumlu olması çok önem arz etmektedir. Kişiler flört döneminde birbirlerini iyi tanıyamadıkları ve uyum derecelerini bilmedikleri için evlendikten sonra gerçek kişilikler, alışkanlıklar, yaşam tarzları, renkler ve zevkler ortaya çıkınca uyumsuzluklar, huzursuzluklar, güvensizlikler baş gösteriyor ve evlilikler kısa sürede son bularak büyük hayal kırıklıkları yaşanıyor. Bu da toplumsal deformasyona yol açıyor. Takımlar da aileler gibidir. Kadrodaki oyuncular arasında mental olarak uyum yoksa spor kulüpleri de takımlardan arzu ettikleri neticeyi alamıyorlar ve sorunun nereden kaynaklandığını bilmedikleri için hemen hocayı değiştiriyorlar. Ancak değişen bir şey olmuyor. İsim analizleri kişilerin aktif, enerjik, heyecan, fiziksel güç, bükülmezlik, devamlılık, irade gücü, azim, agresiflik, itiraz, dostluk, hoşgörü, yaşama sevinci, yöneticilik, neşelilik, yapıcılık, hayat öpücüğü, atılım, ışıklılık, ilham, mutluluk, bilgi, bilge, projeci, iddialı, entelektüel, sabit fikirli, mülayim, sağlam kişilik, kendine güven ve hakimiyet, sabır, uyum, denge, huzur, inanç, amaç, sadakat, sakinlik, sessizlik, melankoli, şüphecilik, şifacılık, gerçekçilik, dürüstlük, hayal gücü, arzu ve isteklerindeki değişim, dönüşüm, vizyon, asalet, özerklik, hayatın maddi anlamına verdikleri önem miktarı, merhametlilik ve yardımseverlik Şefkat, anlayış, empati duyguları, dereceleri, hayata ve olaylara bakış açılarını, fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle takımlar içerisindeki oyuncuların da birbirleriyle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Kişilerin ve takımlardaki oyuncuların tüm özellikleri uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için kişisel ve kurumsal danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bal olması dileğiyle hoşçakalın.